Ahmetcan Kaplan ismi nereden çıktı? Gerçekten Ahmetcan Kaplan ismi nereden çıktı? Bu oyuncu Trabzonspor'a da oynarken ciddi bir rakama Ajax'a transfer oldu. Yani bir yetenek olarak görüldü ancak Ajax'ta gerekli gelişimi sağlayamadı. Belki dil problemi yaşadı, belki başka şeyler yaşadı, belki zannedildiği kadar öğrenmeye aç bir oyuncu değildi. Evet, oynadığı maçlar da oldu sezonun içerisinde ama önemli olan ilk on bir oynaması. Yani kırk maç oynadı gibi aptalca cümleler kurmamak gerekir. İlk on bir kaç maç oynadı onlara bakmak lazım. Ancak benim ilgimi çeken nokta, Ajax bu oyuncudan neden vazgeçsin ki? Eğer bu oyuncu iyi bir oyuncu olsa, geleceğe çok daha parlak bir oyuncu olsa Ajax bunu çok iyi paralara başka kulüplere satmak yerine neden Türkiye coğrafyasına bizim takımlarımız bu oyuncuyla ilgileniyor? Bunu düşünmek lazım. Hani e, belki Galatasaray Ligi haberler de uydurma haberlerdir ama bu haberleri sık görmeye başladık. Bunlar belki bazı gazetecilerin ve menajerlerin oyunları. Bu net olarak net olarak görülebilen bir şey. Ama işin ilginç tarafı elinde Arda Ünyay var. Arda Ünyay'a odaklansan, Arda Ünyay'ı geliştirmeye odaklansan daha sağlıklı, doğru olan değil mi? Çünkü sekiz yüz bin euro alan adamın iki buçuk milyon istemesi kadar daha ahmakça bir şey olabilir mi? Yani iki buçuk milyon euroluk ne yaptın ki sen Ajax'ta bunu isteyeceğini düşünüyorsun? O yüzden Galatasaray'ın bu tip haberleri kesip atması, ilgilenmiyorum demecini vermesi gerekiyor ki en azından elindeki oyuncuları da rahat ettirsin. Arda Ünyay ile ilgili tekrar tekrar söylüyorum. Oyuncunun üzerine düşürürse e, belki bir noktaya gelebilecek, çekilebilecek bir oyuncu. Siz ne düşünüyorsunuz Arda ve e, Ahmet Can'la ilgili olarak? E, yorumlara yazarsanız çok sevinirim. Aynı zamanda e, kanalıma da abone olursanız destek amaçlı olarak çok mutlu olurum. Kendinize çok iyi bakın Galatasaraylar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.